Geçen hafta çok kritik bir 3 puan aldık. Deplasmanda Erbaaspor'u yendik. Bu hafta da Darıca Gençlerbirliği ile oynayacağız. Geçen haftanın anlam kazanabilmesi için bu hafta bizim için çok önemli. Hafta içi çok iyi çalıştık. Hafta sonu tüm taraftarımızı sahaya bekliyoruz. Her maç final havasında bizlere desteklerini esirgemesinler.
Çok kritik haftalara girdik. Takımın enerjisi, motivesi, konsantresi her şeyi %100. Geçen haftaki galibiyetle şu an daha güçlüyüz. Bu hafta da hata yapmak istemiyoruz. Çok iyi hazırlanıyoruz. En iyi şekilde inşallah maçı bitirip 3 puanı alacağız.
Geçen hafta çok iyi bir galibiyet aldık. Çok iyi hazırlanmıştık. Çok iyi konsantre olmuştuk. Bunun da karşılığını 3 puanla aldık. O maçın daha da değerli olması, önem kazanması için bu hafta da kazanmamız gerekiyor. Çok iyi hazırlanıyoruz. Takımın havası, motivasyonu gerçekten üst düzey. Zaten çok iyi bir aile ortamı var. Bunun da karşılığını alıyoruz. Almaya da devam edeceğiz. Çok önemli bir karşılaşmaya çıkacağız. Artık bundan sonra kalan bütün maçlarımız bizim için final. Bütün taraftarlarımızı yanımızda görmek istiyoruz.